Ben bakarım. Alo? Kadınlar Atölyesi buyurun.
Ben Filiz Tekiner. Kiminle görüşüyorum?
Kadriye. Merhaba Filiz Hanım. Kusura bakmayın sesinizi tanıyamadım.
Sema orada mı Kadriye? Ona bir şey soracaktım.
Burada burada. Geliyor Filiz Hanım. İyi günler.
Merhaba Filiz Hanım, buyurun.
Ha Sema, senden bir ricam var. Bizim bu İtalya işi için örneklere ihtiyacımız var. Sizden de istiyoruz.
Evet.
Gelip seçmek için hiç vaktim yok. Sen bu işi benim için yapar mısın?
Ay, yaparım tabii. Ama elimizdekileri açık pazara yolladık. Oraya gidip seçsem olur mu?
Olur tabii. Ben de akşamüstü orada olacağım zaten. Birlikte bakarız. Bak bu çok iyi oldu.
Tamam Filiz Hanım, siz merak etmeyin. Ben Melahat ablayı da alırım yanıma. Bir hata yapmayayım.
Tamam. Açık pazarda görüşürüz.
Erol Bey ilk defa geç kalıyor. Bir şey mi oldu acaba?
Bugün işte değildi. Demek ki evden geliyor. Trafiğe filan takıldı herhalde.
Geciktim, özür dilerim. Babam rahatsızlandı. Ve kendisini temsilen toplantıya katılmamı rica etti.
Arada yap böyle şeyler zaten. Seni özlüyoruz.
Ben de sizi çok özlüyorum çocuklar. Nereden başlayalım?
Ay vallahi çok güzel yapmışız kız, aferin bize.
Evet. Şimdi de İtalya'ya yollayacağız.
Hmm. Ay benim oğlan da okuldan gelmiştir şimdi.
Sen çık Melahat abla, ben beklerim Filiz Hanım'ı burada.
Öyle mi? Tamam.
Ali sen Melahat ablayı götürüver. Ben Filiz Hanım'la dönerim artık.
Tamam. Ama bak geç kalma, merak ederim bak.
Yok canım, bunları göstereceğim o kadar işte.
O zaman ben bir tuvalete gidip geleyim ha? Ellerim toz içinde kaldı.
Ay dur, ben de seninle geleyim.
Hadi gel.
Ben dışarıda bekliyorum Melahat abla.
Tamam Ali, gecikmem, merak etme.
Olur.
Ay Melahat abla işler açılacak mı ne?
Tabii ya.
Ay!
<gasps> Ay, ay bu kim ayol?
Ay burası kadınlar tuvaleti beyefendi.
Özür dilerim hanımlar. Şaşırmışım işte.
Erkekler tuvaleti koridorun diğer ucunda. Biraz yürüyeceksiniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Ay.
Allah Allah.
Ay ödüm koptu adamı görünce.
Kapıda da nal gibi yazıyor ya. Kör müdür nedir?
E, Elif'ten ne haber?
Biraz dinlenmesi gerekiyormuş Melahat abla. Ben de dedim ki artık buralara kadar gelip kendini yorma.
Tabii ya, doğuma kadar dinlensin artık. Ne bu ya böyle çalış çalış?
Tabii canım.
Hadi Ali'yi bekletmeyelim.
Aman iki dakika sabretsin o da canım.
Ya bak bir de ne diyeceğim. Yarın sabah erkenden kumaş almamız lazım Sema. Olmazsa sabah seninle gidip halledelim, tamam mı?
Tamam Melahat abla. Erkenden dükkanda buluşuruz istersen.
İyi olur, vakit kazanırız. Hı?
Aa, o adam tekrar tuvalete girdi Melahat abla.
<laughs> O kadar yol yürümeye üşendiğine göre çok sıkıştı herhalde. <laughs>
Ama terbiyesizlik bu ya.
Kızım bütün pazar boşaldı. Aldırma sen de. Hem bu saatte kim girecek tuvalete? Hadi gel.
Ama olmaz. İnsan utanır biraz canım. İki adım yürümeye üşendi. Biz o kadar sallandık içeride.
Ya bu tuvalet işi de ama uzun sürdü ya.
Kadınlar tuvalete gideceğim deyince korkacaksın abi. Bir muhabbet tutturuyorlar orada. Allah!
Sen nereden biliyorsun?
Bizim tuvalette onlarınki hep yan yana oluyor ya. Oradan biliyorum.
Ha.
Hoş geldiniz Filiz Hanım.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sen Sema'yı bekliyorsun değil mi? Sizi de geciktirdim.
Yo, ben Melahat ablayı bekliyorum. Sema sizinle dönecekmiş.
Ha iyi o zaman. Şu arabaya bir su tutar mısınız? Yolda çok tozlandı. Camlar berbat halde.
Yan tarafa çekeyim, orada hallederim Filiz Hanım.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Biz seçtik bir şeyler ama bilmem beğenir misiniz?
Sorun olacağını sanmıyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi.
Oo. Yani kamyona da böyle binilir mi kardeşim? Neredeyse kırmızı halı sereceksin yani.
Gerekirse sereriz tabii. Niye olmasın? Buyurun.
Hadi çocuklar, her şey tamam. Kilitleyin kapıyı.
Tamam. Geç kaldım, merak ettik abi.
Biliyorum. Tam iş üstündeyken iki kadın tuvalete girdi. Gerekli bağlantıları yapamadım. Gitmeleri için bekledim. Hadi.
Bu gece İtalyanları dolaştırıyoruz. Elif'i de alıp gelsene.
Yok. Ben gelmeyeyim çocuklar. Erkenden eve gideyim. Kendimi yorgun hissediyorum.
Bir tek atsan açılırdım be.
Başka zaman.
Hadi ısrar etmeyin artık. İsteseydi gelirdi.
O zaman iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Efendim.
Merhaba Yılmaz.
Ne istiyorsun Meral?
Sana bir haberim var Yılmaz. Daha doğrusu sana da bir haberim var. Bir dakika önce Kemal'le de konuştum. Şu anda ünlü açık pazarınızda binayı perişan edecek kadar büyük patlayıcı bulunuyor. En azından içerisini yeniden yapmanız gerekebilir. Tabii malların ne olacağını söylememe gerek yok.
Ne istiyorsun?
Tahmin et bakalım.
Şu anda bilmece çözecek durumda değilim.
Benden aldığınız her şeyi. Şirket hisseleri dahil her şeyi. Beni duydun mu?
Duydum.
İyi. Yeri ve zamanı Kemal'e bildirdim.
Kapı meselesini de söyleyin.
Ha, az daha unutuyordum. Açık pazarın giriş kapısı gözleniyor, haberiniz olsun. İçeri biri girecek olursa işlem erken gerçekleşir. Sonra üzülmeyin.
Ne oluyor?
Meral aradı. Açık pazara tahrip gücü yüksek bomba yerleştirmişler.
Ne istiyormuş?
Kaybettiği her şeyi geri istiyormuş. Şirket hisselerini.
Ben gidip İbrahim abiyi çağırayım da şunları taşısın. Aa, kapı kilitli.
Bizi unutup gitti mi acaba?
Ay yok artık. Hem zaten bekçi burada kalıyor. İbrahim abi! İbrahim abi! İbrahim abi!
Belki yemeğe gitmiştir.
Bizi kilitleyip. Eğer böyle bir şey yaptıysa bunun hesabını sorarım ona.
Dur canım, hemen telaşlanma. Yılmaz'ı ararız şimdi. Adamın telefonunu bulur gelip açar.
Kemal abinin telefonu meşgul. Belki o da beni arıyordur. Heh.
<laughs> Merhaba Yılmaz.
Merhaba Filiz.
Ben seni meşgul etmiyorum değil mi? Toplantıda mısın?
Ee, evet toplantıdaydım, bitti.
Yılmaz, ben Sema ile açık pazardayım. Çok komik bir şey oldu. Burada kilitli kaldık.
Açık pazarda mısınız?
Evet. Bekçiye sesimizi duyuramıyoruz. Telefonunu bulabilir misin? Gelip bize kapıyı açsın.
Hemen bulurum. Sonra seni arayacağım Filiz.
Tamam.
Arayacak mıymış?
Hı hı. Halledecek.
Ne oldu?
Filiz içeride kalmış, açık pazarda. Sema ile birlikte. Kapıyı da üzerlerine kilitlemişler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.